Başak Burçları Kasım ayının yirmisi ile otuz arasında sizlere neler bekliyor, hangi enerjiler bekliyor bunlara bakacağız. Kanal henüz yeni olduğu için kısa kısa açılımlar yapıyorum. Umarım kitlemiz güzellikle büyür ve ondan sonra derinlemesine bağlantılar, açılımlar da yaparız sizlerle. Birlikte biliyorsunuz tarot anlık enerjileri yorumlar. O yüzden çok uzun vadeye dair enerjiler değişken olduğu için tahminlerimiz e, uyuşmayabilir ama on günlük enerjiler şu anki mevcut bilinçaltı konumlarına göre şekillenebilir. O yüzden e, zamansız zamanı da niyet alıyorum. Yani hangi zamanda dinlemeniz gerekiyorsa o tarihten itibaren on günlük bir haftalık süreci de baz alabilirsiniz. Demek ki o tarihte karşılaşmanızın bir sebebi vardır. Evet. Bakalım Başak Burçları için neler bekliyor? Son iki e, Aslan ve Yengeç burçları için çok güzel şeyler oldu. Bakalım sizlere neler bekleyecek? Ay, Güneş veya yükselen burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Hangisine daha çok senkronize oluyorsanız. Evet. Mesajlarımızı da aldıktan sonra başlayacağız. Evet, hızlıca başlıyorum. Endişe. Beşinci çakra. Kılıç yedilisi. Bir bakalım. Minnettarlık, topluluk, kılıç sekizlisi. Allah Allah. Zihinde bazı şeyler engellenmiş. Evet. Şimdi özellikle bir konuda endişeniz var. Size bir oyun oynandığını, size bir yanlış yapıldığını, size bir yalan söylendiğini düşünüyor olabilirsiniz. Bu konuyla alakalı e, ya karşı tarafın size söyleyemediği şeyler olduğunu düşünüyorsunuz veya hakikaten bazı şeyler açık seçik paylaşılmamış sizinle. İkili ilişkilerde olabilir, iş ilişkisinde olabilir. Zihinde bunu çok fazla kafaya takıyorsunuz Başak Burçları ve bir şeyler söylemek istiyorsunuz. Yani bu endişenizi, bu kaygınızı veya biri sizin arkanızdan bir iş çevirdiyse bunu fark ettiğinizi söylemek istiyorsunuz ama e, boğazınıza düğümleniyor. Burada özellikle beşinci çakra e, meditasyonları yapabilirsiniz. Bu on gün içerisinde biraz endişeli ve kaygılı gördüm sizi. Kılıç sekizlisi, minnettarlık ve topluluk. Bakın. Özellikle şükür duygusunu çalıştırmanız gerekiyor. Sevgili Başaklar, biraz sanki hep elinizde olmayanlara, hep imkansıza odaklandığınız için kendinizi çıkmazda hissediyorsunuz. Arkadaşlarınızla vakit geçirebilirsiniz. Sahip olduklarınıza şükredebilirsiniz. Özellikle yirmi dokuz Kasım günü çok özel bir gün olabilir sizin için. Yani güzel gelişmeler var ama siz bunu görmüyorsunuz. Hep olmayan odaklısınız. Hep zorluklara odaklısınız. Veya elinizde olmayan imkanlara odaklısınız. Bundan çıkın ve minnettarlık enerjisine kavuşun. Özellikle kalabalıklar arkadaşlar size iyi gelecektir diyor bu on gün içinde.
Bakın zihinsiz, acemi uzaklaşmak. Bir konuda yeni başlangıç yapmak istiyorsunuz. Zihniniz bu on gün içinde sizi yanıltabilir. Çok fazla düşünüyorsunuz. Çok zihin aktivitesi yapıyorsunuz. Bir şeylerden uzaklaşma ihtiyacını da hissedeceksiniz. Yeniden başlama enerjisinde olacaksınız ama lütfen zihninize odaklanmayın. Çünkü zihin artık e, nasıl diyeyim e, sağlığını kaybetmiş durumda çok fazla çalıştığı için. E, bu düşüncelerden kendinizi uzaklaştırın. Bol bol meditasyon, bol bol olumlama, bol bol sosyalleşme e, gerekiyor bu on gün içinde size sevgili Başaklar. Biraz gergin ve kaygılı gördüm. Bakın. Mola. Bakın. Zihnini susturmaya artık bir mola. Başka herkesin ihtiyaçlarıyla ilgilenmekle çok meşgulsün ama şimdi durup kendine ilgi gösterme zamanı. Lütfen. O ne dedi, o ne yaptı, arkamdan iş mi çevirdi, bana oyun mu oynandı, bunları bırakın. Bunları bırakın. Herkes kendinden sorumlu. Siz de kendinizden sorumlusunuz. Kendinizi rahatlatın sevgili Başaklar. Bereket. Yeni projelere başlamanın, yeni fikirler ve yeni durumlar yaratmanın tam zamanı. Bakın. Yeni başlangıçlar demiştik. Bir durumdan uzaklaşmanız gerekiyor. Zihinde sizi yoran o durumdan uzaklaşıp yeni başlangıçlara odaklanın. Özellikle maddi açıdan çok desteklendiğiniz bir süreçtesiniz Başaklar. Umarım rehberlik etmiştir. Ee, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.